Arkadaşlar bugün e, fırın kaplaması yapıyoruz e, seramikle. E, yirmi beş kiloluk bir e, yirmi kiloluk e, seramik yapıştırıcı aldık. Suyla karıştırdık. E, boyasını kazıdığımız e, fırının üzerine sürüyoruz. Bu boyalar ısıyla birlikte dökülmeye başlıyor. Bir, bir sene zarfında dökülüyor. Bu boyayı düzgünce kazıdık. Daha sonra e, seramik yapıştırıcıyı sürdük. Daha sonra da sera-, kırdığımız seramikleri, e, o bölgeye yapıştırdık. Görüldüğü gibi seramiklerimizi kırıyoruz. Kırmamızın amacı, e, daha küçük parçalara ayırarak yuvarlak bir yüzeyi kaplayabilmemiz. E, elde kalan seramikler, e, seramiklerden bu şekilde kırarak fırınımızın yüzeyini kaplayacak malzemeyi elde ediyoruz. Arkadaşlar şimdi fayansları döşedik. Ee, daha sonrasında aralarına derz dolgusu veya çimento, yani betonla, e, çimentoyu sulandırarak aralarına derz yapabiliriz. Şu an ben çimentoyla yapmayı tercih ettim. Elimde bir miktar vardı. Derz tabi açık havada olduğundan dolayı daha sıkıntılı olacağını düşünüyorum ileriki zamanlarda. O nedenle, e, çimentoyla yaptım. Araları doldurduktan sonra buraları, e, güzelce, e, bir sünger vasıtasıyla suyla, e, fayansların yüzünü açıp sadece aralarda olmasını sağlayacağız. İşte arkadaşlar, e, buralara, aralara, e, çimentoyu sıvadıktan sonra şu şekilde ıslak bir, e, sünger vasıtasıyla siliyoruz aralara. Daha sonra bunu kuru bezle de sileceğiz ki fayanslarımız ortaya çıksın. Şimdi araların düzgünlüğünü sağlamak için yapıyoruz bu işlemi. Şöyle görüyorsunuz. Yani bu şekilde fayanslarımızın üstündeki çimento araları düzeltmiş oluyoruz. Evet, nihayet, e, seramik kaplamamızı bitirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bunun için e, yaklaşık iki metrekare kadar e, seramik, e, atıl durumdaki seramik, e, bir paket yirmi kilo e, seramik yapıştırıcı e, ve yaklaşık on beş kilo çimento aralarının kaplaması için derz olarak kullandık. Burada beyaz çimento da kullanabilirsiniz veya e, eğer üstü kapalıysa e, derz bile yapabilirsiniz. Maliyet olarak yaklaşık elli liraya, seramikler zaten bende olduğu için elli liraya mal oldu. Yaklaşık iki günde de bitirebilirsiniz.